Sen İskender Çelebi'yi haksız yere mi idam ettirdin?
Hünkârım, önceden söyledim size. Bir çeribaşının yalanları bunlar.
Bu mektubu kim getirdi?
Hünkârım, mektubu bizatihi Çeribaşı kendisi getirdi. Hem de hakkında bir idam hükmü olmasına rağmen her şeyi göze alarak payitahta geldi hünkârım.
Affettim. İdam edilmeyecek.
Niçin idam hükmü verdin?
Çelebi ile birlikte o da ihanet etti.
Madem haindi, neden affettin?
Olayın esasını ondan dinlemenizi istedim. Çeribaşı, gel buraya.
Hünkârım.
Anlat.
Anlat. Anlat. Bu mektubun esası nedir?
Hünkârım. Ben ve Defterdar Çelebi İbrahim Paşa'nın emrine karşı geldik. Mektup meselesi de şahsi tertibimdir.
Evladım, sen ne dersin?
Derviş, dur. Dur. Müsaade et de anlat.
Ailenden haberim var. Seni affedeceğim. Aileni bağışlayacağım.
Paşam benim ailem bu işi.
Dinle. Benim hükmüm o vakit adildi, şimdi de adil olacak. Sen hakikatli, sadık bir çerisin. Lakin ölenle ölünmez. Sen kendini düşün. Aileni düşün. Bu sana son ikazım. Son teklifim.
Ben bir hata ettim. İbrahim Paşa da canımı bağışladı. Hüküm sizindir hünkârım.